Ve lütfen, bu da çok önemli. Meli malı. Şunu yapmalıyım, bunu yapmamalıyım. Ay şu arkadaşı aramadım, aramam lazımdı. Aramadığın için suçluluk duyuyorsun. Belki de anneni ya da babanı. Kaydın gene. Bak suçluluk duydun. Sistem seni hemen aynı anda bu tarafa atacak. Yine sana suçluluk duyduğun başka bir şeyi yaşatacak çünkü. Her şey olması gerektiği gibi ise ben örnek 3 gündür annemi babamı aramıyorum. Şimdi aklıma geldi. Arayayım mı? Aramam gerekiyorsa arayacağım zaten. Hani aramam lazım. Böyle bir şey yok. Aramam gerekiyorsa zaten arayacağım. Yani elim kendiliğinden telefona gidecek. Aramam lazım baskısına girmeyin. Aramamam gerekiyormuş. Aramam gerekseydi zaten arardım, değil mi? Birine kızdım. Bazen bazı şeyleri fark etme adına bazı kalpler kırılacak. Nasıl sizin kalbiniz kırıldıysa, yani kızdın, bitti. Yani ne kadar hızlı nötre gelirsen bunun olması gerekiyormuş, kızmam gerekiyormuş. Bunu işte o masayı indirmem gerekiyor.
Evet.
Bitti. Bakın her şey olması gerektiği cümlesi o kadar altı dolu bir cümledir ki.